Her zaman yeni çıkan biriyle çalışmayı daha çok seviyorum. Beni daha çok heyecanlandırıyor. Çünkü yola beraber çıkıyorsunuz. Öbürünün şöyle bir zorluğu var. Şimdi o kadar oturmuş bir isim ve o güne kadar yaptığı bir takım şeyler var. Belli bir şeyler söyleyerek bir yere gelmiş. Siz onun yoluna uyum göstermek zorundasınız. Yani ona çok aykırı ya da çok yeni bir şey deneyemezsiniz. E, onun e, o güne kadar yaptığı şeylerin çok dışına çıkamazsınız. Aslında belki çıkması faydalı olabilir. Belki siz öyle inanıyorsunuzdur ama o da çıkamıyor zaten. Benim çok bu tip tecrübelerim oldu. Mesela çok e, oturmuş isimler geldi bana. Hani değişik bir şey yapalım. Ben onlara değişik bir şeyler önerdim. Gerçekten yaptık. Bence mesela çok da iyiydi ama cesaret edip albümlerine koyamadılar. Belki koysalar da çok başka bir yere geçeceklerdi. Koyamadıkları için geçemediler de. Aynı oldukları yerde kaldılar. Ama cesur değiller o isimler. Belki de haklılar. Ee, çok hani tırnaklarıyla kazıyarak bir yere gelmişler. Onu kaybetmek istemiyorlar. Ama yeniler öyle değil. Yeniler o kadar cesur, o kadar yeniliğe açık ki. Ee, çok da iyi anladıysanız o sanatçının kimliğini, kişiliğini, o zaman o birlikte yola çıkmak ve yeni şeyler denemek çok daha heyecan verici ve benim yani beş yüzün üstünde yazdığım söz var. Ee, içlerinde hit olanların yüzde doksanı yeni sanatçılarla yaptığım işler. Hani eskilere yaptıklarım öyle çok fazla e, başarı getirmedi.